Değerli arkadaşlarım, herkese selamlar. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun son bölümündeyiz. Buraya kadar belirli bir süre verdim sizlere. E, konunun öneminden dolayı bazı araları vermemiz gerekiyor. Özellikle sizin bu konularda daha detaylı çalışmanız için. E, hakimiyet sağlamanız çok önemli. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'ndan çok e, fazla soru gelmese bile e, diğer konulara göre arkadaşlar fazla soru geliyor. E, biz bazen iki, bazen üç sorusu görüyoruz ki bazen değil, çoğunlukla iki soru görüyoruz. Bazen de üç soru görebiliyoruz. O yüzden e, sınav için önemli bir konu. Diğer geçtiğimiz üç bölümü arkadaşlar hakimiyet sağlamışsınız diye düşünüyorum bu zamana kadar. E, şimdi dördüncü bölümü bitireceğiz. Kısa bir bölüm ve farklı bir konuda işleyip dersimizi bitireceğiz. En son kaldığımız yer telafi çalışmasıydı. Telafi çalışmasından bahsedeceğiz. Zorunlu nedenlerle işin durması, ulusal bayram ve genel tatillerden önce veya sonra iş yerinin tatil edilmesi veya benzer nedenlerle iş yerinde normal çalışma sürelerinin önemli ölçüde altında çalışılması veya tamamen tatil edilmesi ya da işçinin talebiyle kendisine izin verilmesi hallerinde işveren dört ay içinde çalışılmayan süreler için telafi çalışması yaptırabilir. Bakın bu süre önemli. Cumhurbaşkanı bu süreyi iki katına kadar arttırmaya yetkilidir. İki katı çıktı, Cumhurbaşkanı da çıktı. Bu çalışmalar fazla çalışma veya fazla sürelerle çalışma sayılmıyor. Telafi çalışmaları günlük en çok çalışma süresini aşmamak koşuluyla günde üç saatten fazla olamaz. Yine önemli noktalardan birisi de burası. Tatil günlerinde telafi çalışması yaptırılamaz. Ara dinlenme süreleri dört saat, dört saat veya daha kısa süreli işlerde arkadaşlar on beş dakikalık ara dinlenme süresi. dört buçuk saat, özür diliyorum, dört saatten fazla yedi buçuk saate kadar olan saat diyelim sürelerde arkadaşlar yarım saat otuz dakika, yedi buçuk saatten fazla süren işlerde de bir saat olmak üzere ara dinlenmesi ne yapılıyor? Veriliyor. Bu dinlenme süreleri en az olup aralıksız verilir demiş. Ancak bu süreler iklim, mevsim, o yerdeki gelenekler ve işin niteliği göz önünde tutularak sözleşmeler ile aralı olarak kullandırılabilir denmiş. Dinlenmeler bir iş yerinde işçilere aynı veya değişik saatlerde kullandırılabilir. Bu da arkadaşlar sınavlarda karşımıza geliyor. Buraya dikkat edelim. Dinlenmeler bir iş yerinde İşçilere aynı veya değişik saatlerde kullandırılabilir. Ara dinlenmeleri çalışma süresinden ne oluyor? Sayılmıyor. Yemek molası olarak geçiyoruz bunu. Aklımıza bu şekilde gelsin. Yemek molaları çalışma süresinden ara dinlenmeleri sayılmıyor. Gece süresi ve gece çalışmaları. Çalışma hayatına gece en geç saat sekizde başlayarak arkadaşlar, akşam sekizde başlayarak en erken saat altıya kadar geçen ve her halde en fazla on bir saat süren dönemdir. Şimdi dönem on bir saatlik bir dönem. Şöyle yapalım, on bir saatlik bir dönem. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir şey söyleyecek. Ee, işçilerin gece çalışmaları yedi buçuk saati geçemez. Şimdi bu on bir saatle yedi buçuk saat çok karıştırılıyor. Şimdi gece çift sıfırda başlayarak arkadaşlar sıfır altıya kadar devam eden ve herhalde on bir saati on bir saat süren dönem. Yani burada bir on bir saatlik bir dönem var. Bu on bir saatlik dönem içerisindeki herhangi bir yedi buçuk saat, mesela buradaki yedi buçuk saat ya da örneğin on iki, on iki olmaz. Şöyle ne yapalım? Saat işte akşam ondan arkadaşlar onda başlayıp daha sonraki yedi buçuk saat. Yani buradaki on bir saatlik dönem içerisindeki yedi buçuk saatten bahseder burada. Gece çalışması yedi buçuk saati geçemez. Yani bu süreçte yedi buçuk saatlik bir çalışma yapılabilir. yedi buçuk saatin üzerinde bir çalışma yapılamaz. Ancak turizm, özel güvenlik ve sağlık hizmeti yürütülen işlerde işçinin yazılı onayının alınması şartıyla yedi buçuk saatin üzerinde gece çalışması yaptırılabilir. Bu turizm, özel güvenlik ve sağlık hizmetlerinde ve ya-, e, işçinin yazılı onayın alınması şartıyla. Şuralar da karşımıza soru olarak gelmişti. Turizm, özel güvenlik ve sağlık hizmetlerinde, e, yapılır. Hangilerine gece çalışması yaptırılabilir? Ya işçinin onayı alınmasıyla birlikte diye soru karşımıza gelmişti. Yine burası çıkmış soru, burası çıkmış soru, burası da çıkmış soru. İlk üç, e, cümleler arkadaşlar çıkmış sorular. Gece ve gündüz işletilen ve nöbetleşe işçi postaları kullanılan işlerde bir çalışma haftası gece çalıştırılan işçilerin ondan sonra gelen ikinci çalışma haftası gündüz çalışmaları suretiyle postalar sıra, sırasıyla konur denmiş. Ee, gece ve gündüz postalarına iki haftalık nöbetleşme esası uygulanabilir. Postası değiştirilecek işçi kesintisiz en az on bir saat dinlendirilmeden diğer postada çalıştırılamaz. Yine çıkan sorulardan bir tanesi. Gece ve gündüz postalarına iki haftalık nöbetleşme esası uygulanabilir. Postası değiştirilecek işçi kesintisiz en az on bir saat dinlendirilmeden diğer postalarda çalıştırılamaz.
Yer ve su altında çalıştırma yasağı, maden ocakları ile kablo döşemesi, kanalizasyon ve tünel inşaatı gibi yer altında veya su altında çalışacak işlerde on sekiz yaşını doldurmamış erkek ve her yaştaki kadınların çalıştırması yasaktır. Maden ocakları, kablo döşemesi, kanalizasyon, tünel inşaatı gibi. Gece çalıştırma yasağı, sanayiye ait işlerde on sekiz yaşını doldurmuş çocuk ve genç işçilerin gece çalıştırılması yasaktır. Analık halinde çalışma ve süt izni. Kadın işçilerin doğumdan önce, şimdi şöyle D yapalım, doğum. Doğumdan önce sekiz, doğumdan sonra sekiz hafta olmak üzere toplamda on altı haftalık süre için çalıştırılmamaları esastır. Çoğul gebelik halinde doğumdan önce çalıştırılmayacak sekiz haftalık süreye iki hafta süre eklenir. Yani çoğul doğumlarda şöyle Ç D yapalım arkadaşlar, sekiz artı iki. Ancak sağlık durumu uygun olduğu takdirde doktorun onayı ile kadın işçi isterse doğumdan önceki üç haftaya kadar iş yerinde çalışabilir. Bu nedir? Şuradaki sekiz haftalık sürecinde arkadaşlar, şurada doğuma üç hafta kala şuraya kadar, yani buradaki beş haftalık çalışma süresinden bahsediyor. Diyor ki doğumdan önceki üç haftaya kadar, yani beş haftalık bir çalışma süresini tamamlamış bu. İş yerine çalışabilir diyor. Bu da doktorun onayı ile. Bu durumda kadın işçinin çalıştığı süreler doğum sonrası sürelere eklenir. Yani buradaki beş haftalık süre doğumdan sonraki sürelere artı beş olarak eklenecek. Kadın işçinin erken doğum yapması halinde ise, erken doğum yapması halinde ise doğumdan önce kullanamadığı çalıştırılmayacak süreler doğum sonrası sürelere eklenmek suretiyle kullanılır. Yani buradaki çalışma süreleri erken doğumda bu tarafa kullanılabiliyor. Doğumda veya doğum sonrasında annenin ölümü halinde doğum sonrası kullanılamayan süreler babaya kullandırılır. üç yaşını doldurmamış çocuğu evlat edinen eşlerden birine veya evlat edinene çocuğun aileye fiilen teslim edildiği tarihten itibaren sekiz hafta analık hali izni kullandırılır. Doğum sonrası analık hali izninin bitiminden itibaren çocuğun bakım ve yetiştirilmesi amacıyla ve çocuğun hayatta olması kaydıyla kadın işçi ile üç yaşını doldurmamış çocuğu evlat edinen kadın veya erkek işçilere istekleri halinde doğum, birinci doğumda altmış gün, ikinci doğumda yüz yirmi gün, sonraki doğumlarda da arkadaşlar yüz seksen gün süreyle haftalık çalışma süresinin yarısı kadar ücretsiz izin verilir. Haftalık çalışma süresinin yarısı kadar ücretsiz izin verilir. Çoğul doğum haline bu sürelere kaç gün ekleniyormuş? otuzar gün ekleniyormuş arkadaşlar.
Çocuğun engelli doğması halinde bu süre üç yüz altmış gün olarak uygulanıyor. Birinci doğumda altmış gün, ikinci doğumda yüz yirmi gün, üçüncü doğumda ve daha fazla yüz seksen gün olarak uygulanıyor. Ve burada arkadaşlar çoğun doğumlarda bunlara otuzar gün ekleniyor dedik. Haftalık çalışma süresinin yarısı kadar izin kullandırılıyor. Engelli doğması halinde bu süreler üç yüz altmış gün olarak uygulanıyor. Hamilelik süresince kadın işçiye periyodik kontroller için ücretli izin verilir denmiş. Hekim raporuyla gerekli görüldüğü takdirde hamile kadın işçi sağlığına uygun daha hafif işlerde çalıştırılır. Bu halde işçinin ücretinde herhangi bir indirim yapılmaz. İsteği halinde kadın işçiye on altı haftalık sürenin tamamlanmasından veya çoğul gebelik halinde on sekiz haftalık süreden sonra altı aya kadar ücretsiz izin verilir. Bu izin üç yaşını doldurmamış çocuğu evlat edinme halinde eşlerden birine veya evlat edinene verilir. Bu süre yıllık ücretli izin hakkının hesabında dikkate alınmaz. Kadın işçilere bir yaşından küçük çocuklarını emzirmeleri için günde toplam bir buçuk saat süt izni verilir arkadaşlar. Bu sürenin hangi saatler arasında ve kaça bölünerek kullanacağını işçi kendisi belirler ve süt izinde bulunan çalışma sürelerinde arkadaşlar, daha doğrusu süt izni zamanlarında bu süre günlük çalışma süresinden sayılır. Evet, dördüncü bölümde bu kadardı. Kısa bir bölüm arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı başlık var. altı başlıkta da bölümü bitirmiş olduk. Böylece dört bin sekiz yüz elli sayılı İş Kanunu'nu arkadaşlar bitirmiş olduk. Birkaç soru çözelim. Diğer konuya geçeceğiz. dört bin sekiz yüz elli sayılı İş Kanunu'na göre dört saatten fazla yedi buçuk saate kadar olan yedi buçuk saatte dahil süreli işlerde kaç dakika ara dinlenme süresi verilir? Arkadaşlar dört saatten az olan sürelerde on beş dakika veriliyordu. dört saatten fazla yedi buçuk saate kadar olan yerlerde otuz dakika veriliyordu. yedi buçuk saat ve üzeri çalışmalarda da bir saat olarak veriliyordu. Bu yüzden cevabımız E şıkkı olmalıydı. dört bin sekiz yüz elli sayılı İş Kanunu'na göre telafi çalışmaları günlük en çok çalışma süresini aşmamak koşulu ile günde kaç saatten fazla olamaz? üç saatten fazla olamıyordu. Telafi çalışmasına bakacak olursak tekrardan, İşveren dört ay içinde çalışılmayan süreler için telafi çalışması yaptırılabiliyor. Cumhurbaşkanı bu süreyi iki katına arttırmaya yetkili ve günlük en çok çalışma süresini aşmamak koşulu ile günde üç saatten fazla olamıyor.
dört bin sekiz yüz elli sayılı İş Kanunu'na göre doğum sonrası analık hali izninin bitiminden itibaren çocuğun bakım ve yetiştirilmesi amacıyla ve çocuğun hayatta olması kaydıyla kadın işçiyle üç yaşını doldurmamış çocuğu evlat edinen kadın veya erkek işçilere istekleri halinde birinci doğumda kaç gün ücretsiz izin verilir? Daha doğrusu birinci doğumda haftalık çalışma süresinin yarısı kadar kaç gün ücretsiz izin verilir? Bu durumda cevabımız B seçeneği olacak, altmış gündü. Burada da arkadaşlar birinci doğumda altmış gün, ikinci doğumda yüz yirmi gün, üçüncü doğumlarda da yüz seksen gün olmak üzere ve çoğul doğumlar, çoğul doğum halinde bu sürelere otuzar gün eklenir. Burada söylemiştik. Evet, dersimiz bu kadardı. dört bin sekiz yüz elli sayılı İş Kanunu bitmiş oldu. Şimdi hazırlama, tamamlama ve temizleme işleri yönetmeliğine bakacağız. Bu da çok kısa bir yönetmelik. Şimdi hazırlama, tamamlama, temizleme işlerinin arkadaşlar çalıştırma koşulundan bahsediyor burada. Asıl işe ilişkin günlük çalışma sürelerinden önce veya sonra yaptırılabilmesi teknik bir zorunluluğun bulunmasına veya bu işlerin asıl işin yürütümü sırasında yapılmasının sağlık ve güvenlik yönünden sakıncalı olmasına bağlıdır. Bu, e, çok nadir, bu konuyla alakalı çok nadir soru geliyor. E, ancak geldiğinde de birebir arkadaşlar buralardan ifadeler kullanıyorlar. Asıl işe ilişkin günlük çalışma sürelerinden önce veya sonra yaptırılabilmesi teknik bir zorunluluğun bulunmasına veya bu işlerin asıl işin yürütümü sırasında yapılmasının sağlık ve güvenlik yönünden sakıncalı olmasına bağlıdır. Çalıştırma süresine baktığımız zaman arkadaşlar hazırlama, tamamlama ve temizleme işlerinde bu işlerde günde en çok iki saat arkadaşlar daha çalıştırılabilir. Tam da gelecek, burayı soracaktır. Burayı okumanızı isterim. Ancak burada günde en çok iki saat daha çalıştırılabilir bu işleri yapacak olan çalışanlar. Bu işlerde çalıştırılacak kişi neye göre belirleniyor? Çalışan sayısına göre belirleniyor. Tablo bu şekilde arkadaşlar. Ben tabloyu burada aktarmama gerek yok. Burada yüz ve üzerindeki çalışan sayısı toplamının yüzde ondan fazla olamaz diyor. Bakın buraya dikkat edelim. Çalışan sayısı toplamının yüz ve üzerinde yüzde ondan fazlası olamaz bu işlerde çalışacak kişinin. Hazırlama, tamamlama, temizleme işlerinin yapılmasının özel riskler yaratması ve özel bilgi, beceri ve deneyim gerektirmesi halinde bu işlerde çalıştırılacak işçilerin çalıştıkları bölümleri ve mesleki eğitimleri göz önüne alınarak uygun nitelikte olanlar seçilecektir denmiş. Ekip başı Özellikle bu işlerde arkadaşlar işveren tarafından çalıştırılacak işçiler arasından seçilecek deneyimli bir işçinin ekip başı olarak görevlendirilmesi esaslı. Ekipte görevlendirilen işçilerin bu çalışmalar sırasında işveren tarafından hazırlanarak tebliğ edilmiş olan talimata uyulması zorunludur diye ifade kullanılmış. Bu arada e, buna dikkat edelim. İşveren tarafından hazırlanarak tebliğ edilmiş olan talimat. Buradaki talimat iş güvenliği uzmanı tarafından hazırlanıp işverenin onayına sunulduğu net bir şekilde anlatılıyor aslında. Bunu onayladıktan sonra işveren tarafından hazırlanmış olan bir talimatın uyulması zorunluluğu burada da arkadaşlar ifade ediliyor. İşçilerin değiştirilmesi, bu işlerde çalışacak kişilerin arkadaşlar özellikle nöbetleşme esasına dayalı çalışması lazım. Ancak bu işin özelliği, bu işleri ancak belli ve bu konuda yetişmiş işçilerce yaptırılması zorunlu kılıyor ve iş yerinde de nöbetleşmeye yetecek sayıda bu nitelikte işçi bulunamıyorsa bu işler hep aynı kişilere yaptırılabilir. Bu e, sınavda karşımıza çıkarsa çelişkili bir ifade olarak gözükebilir ama yönetmelik bunu ifade ediyor. O yüzden buna dikkat edelim. Dinlenme zorunluluğu bu kanuna göre arkadaşlar ara dinlenmeleri hakkında hükümler saklı kalma koşuluyla iş yerinde yürütülen asıl işin bitmesinden sonra bu işleri yapacak olan işçilerin bu işlere başlamadan önce yarım saatten az olmamak üzere dinlenmeleri zorunludur. Bu işlere başlamadan önce yarım saatten az olmamak üzere dinlenmeleri zorunlu. Ancak işçilerin bu dinlenme haklarını kullanmaları asıl işin bitmesinden sonra böyle bir çalışma aralığı bırakılmasının herhangi bir teknik sakınca doğurmaması koşuluna bağlı. Söz edilen dinlenmeler çalışma süresinden sayılmıyor. Yine aynı şekilde ara dinlenmesi olduğu için. Fazla çalışma süresi bu işlerde arkadaşlar günlük çalışma süresi on bir saati aşamıyor. Günlük normal çalışma süresinde dışında yapılan bu işlerde yapılan fazla çalışmaların toplamı yılda iki yüz yetmiş saati geçemiyor. Bu işlerde bu işleri yaptırılmak üzere ayrılmış olan işçilerin bu işlere ayrılan saatlerde herhangi bir başka işte çalışması yasak. Bir iş yerinde hazırlama, tamamlama ve temizleme işlerini yapan asıl işçilere bu işlerde geçirdikleri sürenin her bir saati için ödenecek ücret, o iş yerindeki asıl iş yerine ait normal çalışma ücretinin saat başına düşen miktarının arkadaşlar yüzde elli yükseltilmesi. Bakın yüzde elli şurada yazmıyor ama ben şuraya yazayım. yüzde elli yükseltilmesi suretiyle ödenir. Hazırlama, tamamlama ve temizleme işlerinde yüzde elli. Evet, bu konuda arkadaşlar bu kadardı. Burada da bitmiş oldu.
Şimdi gelelim bu konuyla alakalı arkadaşlar iki tane nokta atışı soru var. Şöyle şuraya tıklayalım. Birisi bu, birisi bu. İkisi de konunun tamamını ele almış aslında. Şuradan kırmızıyı alacağım bu sefer. Şimdi diyor ki hazırlama, tamamlama, temizleme işleri yönetmeliğine göre bir iş yerinde yürütülen asıl işin düzenli, sağlıklı ve güvenli bir şekilde sür-, sürdürülmesi için, burada şu yanlış olmuş, yapılması zorunlu olan bu işlerindeki genel hükümlerle ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? Asıl işe ilişkin günlük çalışma sürelerinden önce veya sonra yaptırılabilmesi teknik bir zorunluluğun bulunmasına veya bu işlerin asıl işin yürütümü sırasında yapılmasının sağlık ve güvenlik yönünden sakıncalı olmasına bağlı mıydı? Evet. Dersimizin en başında bunu konuşmuştuk. Bu bir çıkmış soru. Birebir alınmıştır arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim size. Bakın doğrudan şuradan, şuradan kesiliyor. Şurası alınıyor. A şıkkı. İkinciye bakalım. Bu işlerin yürütülmesi sırasında çalıştırılacak işler arasında seçilecek deneyimli bir işçinin ekip başı olarak görevlendirilmesi esastır. Bu da doğru. Şimdi baktığımız zaman o da neredeydi? Bakın şurası deneyimli bir işçinin ekip başı olarak görevlendirilmesi esastır çalıştırılacak işçiler arasından. Bu da B şıkkı. Asıl iş için belirlenmiş olan günlük çalışma sürelerine ek olarak söz konusu işleri yapacak işçiler bu işlerde günde en çok dört saat daha çalıştırılabilir demiş. Hayır, bu neydi arkadaşlar? iki saat daha çalıştırılabilirdi. Cevabımız burada C şıkkı. Bu da arkadaşlar doğrudan ee, şurasının bakın şurasının alınan bir yeri C şıkkı da burası. Ancak belirli ve bu konuda yetişmiş işçilerce yapıl-, yaptırılmasını zorunlu kılıyor ve iş yerinde de nöbetleşmeye yetecek sayıda bu nitelikte işçi bulunamıyorsa söz konusu işler hep aynı kişilere yaptırılabilir. Eğer bu konuya arkadaşlar hakim değilseniz, bu konuyla ilgili bilgi sahibi değilseniz sizce hangi şıkkı işaretlerdiniz? Hep aynı kişiyle yaptırılabilir ifadesi çelişkili olacağından siz de bu bilgiyi bilmediğinizden dolayı he, bu soru aslında kolaymış, ben bunu işaretleyeyim diyebilirdiniz. İşte bazı nüanslar önemli arkadaşlar. Burası doğru ve nöbetleşme yapılması esası da doğru olacak.
Dinlenme süresi en az ne kadardır? Hazırlama, tamamlama ve temizleme işleri yönetmeliğinde ne kadardı arkadaşlar? Yarım saat olacaktı. Burada da cevabımız B şıkkı. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha fazla soru çözümü isteyen arkadaşlarım web sitemize üye olabilirler. i s g galerisi nokta com'dan arkadaşlar web site üyeliği alabilirler. Web site üyeliği aldığınızda konularla alakalı konu testleri, çıkmış sorular, genel tekrar denemelerini çözebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Herkese iyi çalışmalar dilerim.